Yemekler hazır, kapı çalıyor zır zır. Kokuları duyunca midem kazınır. Calve soslar geldi, işte tamam. Bu lezzete hiç doyamam. Kanatlar kızarmış, köfteler pişiyor. Mutfakta pişen bize de düşüyor. Dışarıda yemeğe hiç gerek yok. Calve soslarda seçenek çok. Evdeki sos, evdeki sos ban. Evdeki sos, evdeki sos ban ban. Evdeki sos, evdeki sos ban. Evdeki sos, evdeki sos ban ban. Dört ayrı sos çıktı şimdi Calve'den. Markete uğra eve gitmeden. Sarımsaklı mayonez veya ranch, barbekü ya da acı sen seç genç. Bir, iki, üç, dört sostan sonra yemekler oldu tam bir bomba. Patates, makarna, tavuk ve et, Calve sosla artar her lezzet. Evdeki sos, evdeki sos ban. Evdeki sos, evdeki sos ban ban. Evdeki sos, evdeki sos ban. Evdeki sos, evdeki sos ban ban.